Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Konuşan Papatya. Bugün sizlerle birlikte Arı Maya ve Mutluluk Çiçeği masalını okuyacağız. Haydi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde çiçeklerin arasında yaşayan bir arı varmış. Bu arının adı da Maya'ymış. Arı Maya bir gün çiçeklerin arasında dolaşırken çok güzel bir koku almış ve hemen bu kokuya doğru uçmuş. Çok güzel bir çiçek pespembe açmış ve kokusu da harikaymış. Hemen gitmiş diğer arkadaşlarını çağırmış. Arkadaşları da bu çiçeği ilk defa görüyormuş. Bu mutluluk çiçeğiymiş. Bu çiçeği koklayan herkes bütün gün mutlu oluyormuş. Arı Maya'nın aklına bir fikir gelmiş. Her yere bu çiçeğin tohumlarını dağıtacaklar ve böylece çiçeği koklayan herkes mutlu olacakmış. Başlamışlar çalışmaya. Günlerce tohum taşımışlar. Çok çalışmışlar ama başarmışlar. Her yer bu çiçeğin tohumlarıyla dolmuş. Şimdi sıra sulamaya gelmiş. Çok yorgun olan arılar karıncalardan yardım istemiş. Karıncalar da seve seve kabul etmişler ve bütün tohumları sulamışlar. Sonra hep beraber güneşe seslenmişler. Güneş bütün ihtişamıyla tohumlara ışık ve ısı vermiş. Böylece tohumlar birkaç gün sonra başlamışlar büyümeye ve gelişmeye. Bir gün Arı Maya yataktan çok mutlu kalkmış. Etrafta mis gibi bir koku varmış. Diğer arılar, karıncalar, hatta güneş bile çok mutluymuş. Artık mutluluk çiçeği etrafa koku ve mutluluk saçmaya başlamış. O günden sonra mutluluk çiçeği her gün çoğalmaya, dolayısıyla mutluluk saçmaya devam etmiş. O ülkede, hatta dünyada mutsuz insan kalmasın diye arılar tohum taşımaya, karıncalar sulamaya, güneş her sabah doğmaya devam ediyormuş. Belki bir gün sen de mutluluk çiçeğiyle karşılaşır ve çok mutlu olursun. Kendine iyi bak.